Harbi burası iyi. Bunu bir kere ta Akdeniz'e, Mersin'in öbür tarafına götürdüm var ya.
Ben ondan geliyorum şu anda. Yer yok.
Vallahi burada daha iyi.
Kimse atla dur. Dur. Tamam dur.
Ara gözlü C F motor. Nasıl, güzel mi?
Vallahi fena değil. Gücü falan yerinde. Çünkü ister istemez kaydırıyor.
Arkada kalıyor. Ağırlık merkezi arkadaysa fazla kaydırmaz.
Yok yok kaydırıyor kaydırıyor.
Öndeyse çok kaydırıyor.
Biraz daha aşağıda olması lazım. Araziye bilmiyorum. Arazide çok rahat edemedim bununla. Ha gerçi daha önce başka sürdün mü dersen başka da sürmedim.
Bunun daha güçlüsü var.
<laughs> Yani kıyas yapamıyorum ama bunun, bu bizim ağanın, bunun iki tane vardı.
Yok bize bize daha güçlü. Her şeyi yapıyordu o ya.
Daha önce bir tane kübası vardı iki yüz ellilik. O beş para etmezdi abi. Ne gidiyordu?
Küba yok ya. Küba A T V işini yapamıyor.
Aa.
Küba C G'den sonra bitirdi.
Yo yo. Buradaki muayene istasyonuna ilk defa geliyorum. Oysa ki yeri de çok kolaymış. Tam Mezitli'de. Shell istasyonunun arka tarafına düşüyor. Hem de merkeze çok yakın. Diğeri Akdeniz'de çok uzakta. Ona gidip gelmesi ayrı bir eziyet. Limanın oradan geçiyorsunuz. Orada trafik yoğun. Kamyonlar, nakliye araçları, ıvır zıvırlar. Ama o, o trafik çekilmiyor. Akdeniz'e gitmeye kalksaydım herhalde kırk kırk beş dakika yolda geçiyor.
Bunu ilk defa yapacağız. Şasisi nerede?
O zaman ben sana
Koltuk, koltuğu falan kalkıyor mu bunun?
şöyle bir bırakayım.
Elden buradan sağ sol ilerle. Diğer taraf. Kısa uzun. Yap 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 yap. Tamam solda. Şimdi aynı bu şekilde arkayı yanaştır. Sağ sol ilerle, freni bırak. Tamam bütün karşılığı yok. Bas freni. Ya. Tamam. He? İyice bas, arka iki tekerini de kilitlesin kendini. Ön arka yapıyorsun ama ar öne ağırlıklı basıyorsun. Gazı.
Aha.
Kornaya bas, şurada bekle.
Abi gel.
Tamam mıyız abi?
Tamamdır abi, hayırlı olsun, gidebilirsin.
Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Ne yaptın, geçti mi?
Geçti geçti.
<laughs> İyi iyi.
Ha, darısı başına abi.
Ee, inşallah inşallah. Bir şeysi yok ama bilmiyorum artık. Çıkacak çıkmayacak bilmiyorum.
İnşallah abi inşallah. Ya tekrar gelmesi sıkıntı ya.
He. Bu da ama seviyorsa böyle iş yapmayı <laughs> gene şeylik gene katlan artık ha.
He, yapacak bir şey yok. E, işte gülü seven dikenine katlanıyor da yapacak bir şey yok.
Aynen aynen.
Hadi geçmiş olsun, kolay gelsin.
Bu da benim ayağım, elim ayağım var şu.
Abi bunlar öyle deme. Bunlar her şey.
Her şey işte ama kaporta kendisine ha.
Vallahi işte iyi giyinmek gerekiyor abi ya.
E, iyi, iyi bilmek lazım evet.
Ee, ama neyse ki bunlar çok sürat yapmıyor.
Yok ya yetmiş seksen tamam.
Yeter abi.
yetmiş seksen yeter.
Yeter abi. Allah bereket versin. Görüşürüz abi.
Hadi görüşürüz.
Evet. Muayenemiz bitti. Muayene bitti arkadaşlar. Geçtik. Burada geçmedeki en önemli etkenlerden bir tanesi. Aha şuradaki şu sarı lamba. Çantaya vidayla sabitledik. O sarı dönen lamba olmasa arkadaşlar muayeneden geçmiyor. Ama bu A T V o her yerden geçer.